Ey dil-i cânımın ser-âyinesi! Söyledim mi sana, kalbimin harfleri secde eder senin ism-i şerifine? Ben ki rüzgârın tespihini çeken bir derbeder, sen ki nûr-ı bîpâyân, göğsümdeki gülhâneye gönülfer diye isim koyduran. Her gözgününde kalbim minare minare yükselir alnımın ortasında. Farsça bir suskunluk gibi inersin damarlarıma. Ve ben sana aşknâme-i la-mekân derim. Sana bakmak, İsfahan halısına işlenmiş bin gece duası gibi. Her ilmekte başka bir kıyamet saklı. Üstüme bir gök düşmüştü. Ben onu sen sandım.